Futbol takımımız sabah antrenmanının ardından Manavgat'a bağlı İncesu Barajı'nda bulunan Green Lake'te barbekü partisi yaptı. Tüm futbolcularımızın hazır bulunduğu partide kafilemize başkanlık eden Futbol Komitesi üyemiz Ahmet Kavalcı ve Yatırımlar Komitesi üyemiz Yalçın Kaya Yılmaz da yer aldı. Başarılı futbolcumuz Ersan Adem Gülüm, Antalya kampını Beşiktaş T V'ye değerlendirdiği esnada Uğur Boral da devreye girince ortaya keyifli bir sohbet çıktı.
İyi ya, çalışıyoruz. Tabii ki daha ekstra çalışmamız lazım. İyi bir noktayız. Bunu devam ettirmemiz lazım. Ee, evet, gördüğünüz gibi güzel bir ortam var şu an. Ee, öğlen yemeği, mangal yemek yiyoruz arkadaşlarla birlikte. Ee, kamp çok yoğun geçiyor. Ee, sabah altı buçukta kalkıyorsunuz, koşuyorsunuz, dinleniyorsunuz. Akşamda yoğun idmanlarımız oluyor. Ee, tabii kamp normal böyle yoğun süreci geçiriyoruz. Kamp her zaman yoğundur. Bizim mesleğimiz bu. Ee, bir şey diyemeyeceğiz. Ee, çalışacağız. Daha iyi yerlere gelmek için çalışmamız gerekiyor. Ee, İnşallah ilk yarımız pe- performansı ikinci yarıda devam ettiririz. İstanbul Belediye, ondan sonra Galatasaray maçı. İki, iki maç çok önemli bizim için. Onları en iyi şekilde e, değerlendirmemiz lazım. Kazanmamız lazım maçlar. İnşallah e, kazanırız.
Ersan, sezon başındaki kampta da takımla birlikteydin. Sakatlıktan yeni kurtulmuştun. Artık tam anlamıyla takımlaydın. Sezon başındaki kampla devre arasındaki kampı kıyaslarsak e, hem e, senin kişisel olarak farkın nasıl nasıl değerlendirirsin, hem de takım olarak arada farklar var mı?
Fark var ya. Çok büyük fark var. Benim e, kiralıktan sonra Beşiktaş'a imza attığımdan sonra e, ilk kampımda ilk günden sakatlanmıştım. Çok büyük korkum vardı ikinci kampa Avusturya'da hem de e, çıkmamam. Biraz kontrollü bir şekilde çıkma, çıktım orada. E, her şeyi yüzde yüzde yapmak istemedim ya da yapamıyordum. E, ama artık kendimi yüzde yüzü veriyorum bu kampta. Yani bayağı da yoruluyorum. Yani iyi bunlar, yani benim için de sevindirici. Yani o yüzden e, Uğur abi bizim İngilizce konuşmaya çalışıyor da pek bilmiyor. Oradan arkadan bir şeyler demeye çalışıyor.
İşte bu takım içindeki arkadaşlığı gösteriyor herhalde, değil mi? Takım içinde müthiş bir dostluk var şu anda.
Tabii ki de ya. Tabii tabii tabii. Uğur abi, Uğur abi benden biraz İngilizce öğrenmeye çalışıyor da daha öğrenemedi yani Uğur abi.
Bunu, bunu Uğur Boral'a da sormamız gerekiyor hemen.
Ee, Uğur abi, come here. Tell me how good your English is. Come, come.
Uğur Boral da birazdan gelecek herhalde.
Geliyor geliyor, bak bak şimdi göreceksiniz. Aksanı bile yok yani İngilizce.
Hocası sen misin?
Hoca değil ya, öğretiyorum, bir şey demeye çalışıyor. Ben de farklı yön şeyleri diyorum ona.
What you talking about that?
I'm telling him how shit your English is.
No, no, this is, my English is perfect.
It's <laughs> See,
Yes, yes, he know, he know it.
İngilizce hocası benim diyor, doğru mudur?
it's really bad.
Sometime, sometime.
Yeah. Sometimes I teach him.
I teach, I teach something, but I, I know, I know English.
He teach me in Turkish, I teach him in English.
His Turkish is really terrible, but my, my English is good, really good.
<laughs> Ya, Uğur abini ya gerçek.
Sizi de bulmuşken hemen kampı soralım. Nasıl geçiyor kamp? Ortam nasıl? Arkadaşlık tabii çok üst seviyede, bunu da görüyoruz.
Vallahi en, en önemli özelliğimiz herhalde arkadaşlık diyebiliriz. Gerçekten çok güzel bir ortamımız var. İnşallah böyle devam eder. Yani ilk yarıdaki e, beklen e, yani bizim bildiğimiz ama insanların beklemediği başarı da aslında bunun böyle olmasını sağladı. E, ilk yarı takımımız iyi bir performans gösterince bir birbirimize olan bağlılığımız daha da arttı. Şu an onun e, keyfini yaşıyoruz açıkçası burada. İnşallah ikinci yarıya bunu devam ettirmek istiyoruz. Önemli olan bu.
Takımın en tecrübeli isimlerindensiniz. Ee, hem siz hem Kaptan İbrahim Toraman.
Hı hı.
Ee, gençlerin performansını nasıl değerlendiriyorsunuz? Çünkü sizin performansınız çok üst seviyede, bunu görüyoruz. Gençler için neler söylersiniz?
Ya valla bazılarınınkini çok beğeniyorum. Açıkçası bazılarınınkini beğenmiyorum şu anda. E, dürüst olmak lazım. Ama onları da tabii ileriye itmeye çalışıyoruz onları. Antrenmanlarda gerek bağırarak, çağırarak, gerekse normal odada konuşarak. Ee, onlar da zaten performansını yukarıya çektiği zaman çok daha iyi şeyler olacak inşallah. Ee, sonuçta takımımızın şu anda ihtiyacı var. Herkese ihtiyacı var. Ee, şu an e, çalışmalar da iyi gidiyor. Herkes iyi niyetli yani ama yani koşuda sorun yoktu. Biraz oyun mantalitesinde biraz sorun var. Onları da ileriye çektiğim zaman inşallah çok daha iyi olacak.
Oldukça keyifli bir ortamda gerçekleşen barbekü partisinde futbolcularımızın neşesi görülmeye değerdi. Takımımızın neşe kaynağı isimlerinden olan Slovak futbolcumuz Filip Holosko da Beşiktaş T V'ye konuştu ve eğlenceli hareketleriyle ilgi odağı oldu.
Ne büyük aşk, yine doğmuş, inönü dolmuş, nasıl bir aşk bu, ne büyük aşk. Dolmabahçe'ye omuz
Ben Gangnam Style yapıyorum.
오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. Hey, sexy lady. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일.
Çok güzel yemek.
Antalya.
Antalya kamp bence çok iyi gidiyor. Sadece dün maç biraz e, kaybetti biz. Ama inşallah çarşamba bir daha maç var. E, İnşallah bu maç kazanıyoruz. Ve devam iyi Antalya kamp gidiyoruz.
Yorgun musun?
Niye? Stada önceden gidince bütün herkese resim çektirebilmek için geziniyorsun.
Biraz ama normal iyi hissediyorum. Bu yemek çok güzel.
Yalandan.
Baklava bana şimdi enerji veriyor. <laughs>